Merhabalar arkadaşlar, ben Mert. Bugün UEFA Avrupa Ligi Fenerbahçe Ferencvaros maçında tekrardan sizlerleyim.
Yiğit Efe yirmi bir yaşında Fenerbahçe
Güzel bir maç mı olur, zevksiz bir maç mı olur bilmiyorum.
Geçen sezon Fatih Karagümrük'te kiralık olarak geçirdi.
Umarım güzel bir maç olur. Gönlüm Ferencvaros'un kazanmasından yana. Umarım zorlu Fenerbahçe deplasmanında kazanmasını bilirler.
Feyenoord maçında son dakika oyuna girmişti. Fenerbahçe formasıyla ilk kez on birde sahaya çıktı.
Ee, derbi öncesi Fenerbahçe'de bir moral bozukluğu olur.
Yiğit Efe Demir, Skriniar,
Umarım. Bakalım maç bize neler getirecek. Kanalımı beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın.
Ederson.
Çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım maça geçelim.
Uzaklaştırdı Ederson, En-Nesyri, Makrekis yaptı ortayı, Skriniar kafayı vuruyor.
Vur!
Şimdi Talisca yerde. Oyun sürüyor ama düdüğünü çaldı İspanyol hakem biraz bekledikten sonra.
Tehlikeli hareket falan.
Yusuf yaptı ortayı.
Vur!
Son anda Yiğit Efe. Çok önemli müdahale.
Amına koyayım ya.
Yiğit Efe Demir.
Hızlı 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 koş.
İbrahim Cisse
At ortaya be.
yerden oynadı.
Ay.
Talisca savunmada. Vargas Varga gelmedi.
Ya düşme be abi, ayakta kal ya.
Şimdi Alvarez.
Ayakta kal be.
Kerem'den önce Makrekis.
Çok iyi.
Pası iyi değildi Alvarez'in ama araya girdi Yiğit Efe.
Abi böyle bir amatörce oynanmaz ya.
Kazandırdı topu Talisca'ya. Onun pası Asensio. İbrahim Cisse zemin oynama düşüncesi, bayrak havada.
Offside'de eşek. Eşek offside'tasın ya.
Bamidele Yusuf onun için kalkıyor bayrak. Talisca'dan Kerem'e iyi pas. Kerem En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri şık bıraktı Kerem'e. Kerem'in pası. Semedo. Semedo'dan şimdi Oğuz.
Ama vurdurma vurdurma vurdurma.
Oğuz çevirdi uzak noktaya. Talisca topla buluşamadı.
Uzaklaştır.
Savunmanın müdahalesi, hatamız devam etme eğitimde ama son anda müdahale geliyor.
Güzel.
Cisse'den pas. Varga. Yiğit Efe mükemmel kesti.
Allah belanı vermesin be. Ya geri zekalı.
Harika müdahale Yiğit Efe Demir. Asensio ama hakemin düdüğü var. Asensio. Bastı topa, çekti Asensio. Asensio, Skriniar, Semedo kıran kırana mücadele.
Amına koyayım. Amına koyayım be.
Semedo çalım denedi, olmadı. Yine Semedo. Şimdi pası Asensio, Semedo yerde, Asensio. Asensio Dibu.
Uf, sektirmedi Allah'tan.
Yerde Skriniar karşısında sıyrıldı.
Çok iyi be.
Bamidele Yusuf çevirdi. Yusuf'a çarpan top dışarıda. Out. Ederson ayak koydu. Devamında Bamidele Yusuf ona çarpan top.
Amına koyayım, kaçana bak ya.
Yine Kerem. Şimdi Oğuz.
Ha siktir, ne ballısınız be.
Oğuz ceza sahasına geldi.
Ne ballı bir takımsınız ya.
Oğuz çevirdi. Sekti. Skriniar. Skriniar dışarıya. Milan Skriniar.
Ha siktir be.
Ayak koydu. Müdahale yaptı Alvarez. Kazandırdı topu Talisca'ya.
Amına koyayım ya. Hay amına koyayım, içine sıçtım pozisyonun ya.
Talisca'dan Oğuz'a. Hızlı pas istiyoruz.
İçine sıçtım pozisyonun, aptal herif.
Oğuz Aydın. Oğuz. Bekledi Oğuz. Pası Talisca'ya. Talisca. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Kafa!
Uf.
Top dışarıda.
Of aman aman aman.
En-Nesyri.
Aman hiç.
Direğin yanından top dışarı çıkıyor.
Böyle, böyle bir
Topu Makrekis, Talisca, Archie Brown aman dikkat edin.
Vur. Ah be!
Dışarıda neyse ki bir türlü uzaklaştıramadık. Talisca Brown iki isim anlaşamadı. Top dışarıda, direğe de çarpan top dışarı çıktı. İşte yaşananlar Varga, sonrasında Yusuf, direk ve top dışarı çıkıyor.
Ha siktir ya. Vallahi ha siktir ya. Güzel.
Yusuf, Bamidele Yusuf, Bamidele Yusuf topu ama son anda dışarıya korner.
Hadi be, yine direkten amına koyayım ya. Ha siktir ya.
Bamidele Yusuf
Hay amına koyayım ya.
ikinci kez direğe takıldı Bamidele Yusuf ve maçın hakemi de Burhoz. İlk yarıyı bitiriyor sevgili futbol severler.
Evet arkadaşlar, ilk yarının sonuna geldik. Hani her maç olduğu gibi Fenerbahçe yine bir şey oynamıyor.
Oynanmamış kabul edilen gibi görünüyor. İlk kırk beş dakikadan gol sesi çıkmadı.
Yani iki tane net kaçan pozisyonu var Ferencvaros'un.
İki kez direğe takıldı Ferencvaros olduğunu belirtelim.
Hani bu şansa nereye kadar gidecekler ben de bilmiyorum hani.
İkinci yarıda yine sizlerle birlikte olacağız.
Hani Rize maçında bir bir şey oynamalılar. Kayseri maçında bir şey oynamalılar. Onun haricinde Beşiktaş maçında zaten farka gidecek maç bir anda e, Orkun Kökçü'nün yüzünden döndü. Hani nereye kadar gidecekler bilmiyorum.
Düşünsenize beyler.
İkinci yarıda tekrardan görüşmek üzere.
Milli takımı yüksel.
Oğuz. Oğuz. Ondan Talisca Talisca dışarıya.
Vurdurma! Of.
Tam cepheden gördü kaleyi ama. Çalımını yaptı Oğuz'a, Kadu uzak noktaya gönderdi.
Çok iyi be. At indir.
Şimdi aldı Asensio.
Hadi be.
Keita dondurdu. Asensio. Asensio attı çalımı. Asensio. Archie Brown'un gerisine son anda dokundu.
Ha siktir be.
Talisca'ya topu kazandırdı Brown. Şimdi Oğuz. Oğuz Aydın içeride. Oğuz çekti soluna. Bıraktı Talisca'ya topu. Talisca. Kerem. Kerem dışarıya.
Amına kodum ballıları ya.
Son bir müdahale var, korner.
Amına kodumun ballıları ya.
Geldi, köşe vuruşunu kullandı. Kafa En-Nesyri'den dışarıya.
Of.
Bomboş kaldı ama. Kaleyi bulamadı En-Nesyri.
Yüzde yüz kaçırdı. Anasını satayım, yüzde yüz kaçırdı ha.
Güzel bir fırsattı Yusuf En-Nesyri. Asensio etkili orta, En-Nesyri bomboş ama yapamadı golü. Ramakers ondan Kadu.
Bak kaçıyor adam ya.
Kadu yine ortasını yaptı.
Az sola be.
Varga bir el beklentisi oyuncularımızda. Top bizde. Yiğit Efe söktü aldı topu Yiğit Efe. Pasını da verdi En-Nesyri'ye. En-Nesyri, En-Nesyri sıyrılamıyor.
Aferin be savunma.
Sıyrılamıyor En-Nesyri. Yusuf hareketlendi yine, çok süratli.
Hadi be.
Çok süratli ama kayarak müdahale.
Ha siktir be.
Müthiş müdahale. Harika müdahale. Yiğit Efe Demir.
Hay amına koyayım ya.
Süpersin Yiğit Efe. Uzadı ayağı adeta.
Beklemeyeceksin işte o kadar ya.
Skriniar, Yusuf'un baskısı, aman Yusuf topu aldı.
Hiçbir şey yok.
Yusuf Alvarez.
Hassiktir ya, hassiktir ya. Hay amına koyayım ya.
Son anda yaptı müdahale Alvarez, korner.
Girmiyor bugün ya.
Yaptı ortayı Kanichowski, kafa.
Gol be!
Topu ağlara
Oh! Vah!
Thomas Varga.
Güzel güzel.
En iyi yaptıkları şey orta kafa.
Şşş. Çok iyi be. Güzel.
Skriniar'ın itirazı var.
<laughs>
Dün buna dikkat çekmişti Tedesco ve
Güzel gol, güzel güzel güzel.
bu sezon Avrupa Ligi'ndeki dördüncü kafa golleri. O Archie Brown.
Kapa kapa kapa.
Şimdi Semedo. Boşluk arıyoruz. Skriniar. Talisca iyi pas.
Aa siktir be.
John Duran. Oğuz. En solda Levent. Levent Mercan. Levent yaptı ortayı Levent. Nene çevirdi. Talisca
Ah siktir be. Ah siktir be.
gol! Anderson Talisca! Sakin diyor, ben buradayım diyor.
Amına koyayım ya. Amına kodumun ballıları ya.
Anderson Talisca ile cevap veriyoruz. Samba!
Amına koyayım ya. Ne şanslılar amına koyayım ya. Ya nasıl satayım? İki dakikada yediniz hemen ha. İki dakika dayanamadınız.
Semedo.
Hiçbir şey yok.
Josef'ten topu aldı Josef.
Çok güzel. At önüne adamım be.
Josef. Mert topu kazandırıyor şimdi.
At önüne adamın amına koyayım ya.
Alvarez aldı Kardeşimiz.
Yanındaki adamı atsana ya.
Mert Müldür sağ bekte.
Aptal.
Semedo orta. Levent Mercan yaptı ortayı. Sekti top savunmadan uzak nokta Talisca. Anderson Talisca. Bekledi Talisca. Pası Nene. Dorgeles Nene. Nene direkten döndü top Nene.
Oy amına koyayım ne kaçtı oh.
Direkte patladı bu top. Josef. Top bizde. Archie Brown. Archie Brown.
Aa bir şey yok be.
Dakika seksen altı. Anderson Talisca pasını verdi Nene'ye.
Bak bak adamın önü boş.
Nene'den Duran'a. John Duran. John Duran'dan pas. Brown. Talisca. Talisca. Top savunmadan döndü, bayrak da havada. John Duran için kalktı bayrak. Cisse. Josef kafayı vurdu.
Offside'dasın be eşek herif ya.
Bayrak havada, offside.
Offside'dasın anasını satayım ya. Hiç mi bakmıyorsun sağına soluna amına koyayım ya.
Topu aldı Mert Müldür.
Geri zekalı herif.
Mert.
Sıyrıldı rakibinden. Mert Müldür. doksan artı dört. Topu aldı Alvarez. Talisca ileride pas istedi.
Hayra, hayra.
Oğuz topla buluştu. Oğuz, Talisca, şimdi Archie Brown savunma.
Allah'ım uzaklaştıramadı geri zekalı.
Yükleniyoruz. Mert'ten pas. Oğuz.
Amına koyayım.
Oğuz Aydın. Oğuz gördü Semedo'yu.
Hayda.
Semedo! Yerde Semedo. De Burgos devam diyor. Penaltı bekliyoruz. Semedo yerde, penaltı bekliyoruz. Skriniar halen yerde Semedo. İşte pozisyon.
Abi bir şey yok ki bu pozisyonda ya.
Bir şey yok dedi De Burgos.
Ah.
Oyun devam etsin dedi De Burgos.
E bir şey yok yani bu kadar hani itiraz ne anasını satayım ya.
doksan artı beş.
Ya hiçbir şey yok anasını satayım.
Mert Archie Brown'u çağırdı. Archie Brown uzun bir taç atışı. Bir oyuncumuz yerde. Ceza sahasında Skriniar yerde. Nene, Nene çevirdi. Talisca sekti top. Oyun duruyor. Skriniar'ın itirazı var. Topu Ferencvaros'a verdi De Burgos. Skriniar ayağını gösteriyor maçın hakemine. İşte pozisyon.
Ya bir şey yok ya. Hiçbir şey yok.
Son anlar büyük gerilim, büyük heyecan.
Ya hiçbir şey yok yani. Ne anasını satayım ayağını gösteriyorsun ya. Ya hiçbir şey yok.
Maçın hakemi De Burgos topu istedi.
Yani hiçbir şey yok.
Son düdüğü çaldı.
Hiçbir şey yok ya. Ne ağlıyorsun anasını satayım?
Fenerbahçe Ferencvaros bir.
Ota boka penaltı istiyorsun koyayım.
Bir puanla ayrılıyoruz sahadan.
Ligde her bokta veriyorlar tabi.
Sevgili futbol severler,
Koyayım ya. Ligde alıştınız her boka koyayım penaltı. Bunda da her boka penaltı koyayım.
gerilim vardı sahada.
Siktir oradan.
Oyun çok fazla oynadı. De Burgos eklemedi de ve düdüğü çaldı.
Koyayım ya. Her boka alıştınız penaltı diye.
Öne geçmişti Ferencvaros. Cevap verdik Talisca'yla.
Evet arkadaşlar. Bir maç videomuzun daha sonuna geldik.
Puanımızı
Fenerbahçe Ferencvaros'la bir bir berabere kaldı.
sekize yükseltiyoruz. Bu beraberlikle birlikte sevgili futbol severler.
Yani oynadıkları top beş par etmez bir top oynuyorlar. Belki Nice, Stuttgart bunlara karşı rotasyonla başlamasaydı belki o maçlara kazanamayacaklardı.
Bir birlik eşitlik.
Böyle böyle Fenerbahçe kalan üç maçında en kötü bir maçını kazanır.
İtirazımız devam ediyor. De Burgos'a, Semedo, Asensio, Kerem.
Evet şey ilk yirmi dörde kendini sokabilir ama hani bu şansları bir yerde kırılacak. İnşallah bu şansları bir yerde kırılacak.
Az sonra burada olacağız.
Evet arkadaşlar, kanalımı beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum.